Evet arkadaşlar, hoş gel kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ablamı kafeye hazırlıyoruz. Kafeye gidecek ablam. Saç modelini ben yapmamı istedi canım ablişim. Saç modelini ben yapacağım. Şu saça bakar mısınız? At kuyruğu gibi çok uzun. Hemen arkadaşlar tarak alıyoruz, tarak. Benim mini tarağım var. Böyle arkadaşlar size görünsün diye ben de oturacağım. Canım ablam bir merhaba desene.
Merhaba arkadaşlar.
Evet. O şöyle var ya TikTok'ta. Merhaba arkadaşlar. Bugün kızımı okula geç kalıyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar beni görüyorsunuz diye düşünüyorum. Şuradan ablamın şurasından sen oturuver. Ablamın şurasını açıyorum. Saçı bayağı uzun. Maşallah yazın ha.
Ötür. Oldu.
Evet arkadaşlar, ablamın birazcık işi, işi, biraz işi çıktı, hemen geliyor birazdan. İşi derken arkadaşlar, arkadaşlar markete gidiyor. Marketten beş beş moda gelir arkadaşlar. Ona kadar sizinle biraz konuşacağız. Arkadaşlar bugün ablam kafeye gidiyor. Ve benim yüzüm niye böyle derseniz arkadaşlar şimdi uyandım gerçekten. Daha hiçbir şey yap bile yetişmedim. İçime zaten hiçbir şey yapmak gelmediği için arkadaşlar ablam dedi ki hadi gel o zaman beni hazırla çünkü kafeye gidiyorum dedi. Aa, ben niye seni hazırlayacağım dedim ben de çünkü. Yani genelde kendisi hazırlanır. Şu an bir şey oldum yani. Tedirgin oldum ya. Beni hazırla değişiyor, tedirgin oldum. Gerçekten mi diye sordum ve gerçekten dedi. Ben de tamam o zaman ben seni hazırlarım, bir güzel hazırlarım dedim. Ve şu an hazırlıyorum zaten arkadaşlar. Biraz nasıl bir model çıkacak hep birlikte izliyorum ve o modeli sevdiyseniz tekrar tekrar izleyip siz de yapmayı unutmayın. beş dakikaya gelir arkadaşlar. Bekliyoruz. Bekliyorum. Evet arkadaşlar böyle şimdi sihir yapacağım ve gelecek ablam. Biliyorum hemen o zaman. Abrakadabra, abrakadabra. Ablamı buraya gönder. Çuf. Çuf. Ana arkadaşlar ablam geldi. Hemen o zaman başlıyoruz şu saç modeline. Ay. Çünkü markete gitmişti ablacığım. Saçı baksana. Saçı niye ıslak? Yıkadın mı?
Evet.
Yıkamış, saçı ıslak. Çünkü kafeye gidecek ya, tabii ki de yıkaması gerekiyor. Güzel yapacağım ablamı kafeye, güzel. Ne yapmıştık arkadaşlar? Şuradan şöyle açıyorduk. Bakın. Tabii böyle açarken de markete gitmişti arkadaşlar. Evet. Böyle açtık. Tut. Evet. <clears throat> Şimdi arkadaşlar görüyorsunuz ki şurayı alıyorum. Aldık. Koyduk. Ve orayı da öyle yapıyoruz. Aldık.
Tamam. Evet. Hemen tarakla ucunu tarıyoruz.
Senin tarağın.
Olsun. Saçını zaten yıkamışsın ya. Gene mi düş diyecek.
Hmm. Yo. Gowy şükür.
Bir dakika, telefona konuşuyor. Evet arkadaşlar, ablam telefonda konuştu. Bakın konuşana kadar ben de saçını böyle yaptım. Topuz yaptım arkasını ve böyle çiçek koydum. Bir enel. Şöyle çiçek koydum. Tamam şöyle dedim. Ve şunları hop, ne yapacağım? Göreceksiniz. Hemen şunu açıyorum arkadaşlar. Bir dakika. Şu an siz yeri hiç görmüyorsunuz değil mi? Şu yere bakın. Şuraya bakın. Akan dukan. Yandı mı kız bu? Evet. Hemen yansın.
Hı.
Zaten ablamın saçı bakar mısınız? Ployka gibi. Fönlenmiş gibi. Hadi bana bir şuradan bir bak. Wow. Tapadım tap tapadım tap. Tamam bak öyle. <laughs>
Seretme çok
Tamam.
Şu gerek.
Abi hiç kızmıyor. Bir tut.
Hı.
Açık ama kızmıyor.
Çırası ýaly. Indi boldy.
Enel. Kıskanın.
Hmm.
Ben arkadaşlar burasını yakmamışım. Yakmışım ama yakmamışım.
Dur içeride
Ablacığım merak etme. Seni ona, seni kafeye yetiştireceğim. Merak etme. Tamam arkadaşlar, neyse. Bir dakika bekleyin. Şöyle biraz kapıyı kapatıyoruz. Oldu. Hemen başlıyoruz. Dikel. Tamam böyle dikel. Dikel böyle. Tamam görünüyorsun.
Kaldır.
Kız. Sana köpüler.
Ne boldy?
Ay. Ya niye böyle yapıyorsun?
Aýyr aýda Mylaýym, aýyr gerek däl, gowy däl.
Oradan otur sen. Tamam böyle yapmayayım. Bunu kapatayım. Bir dakika.
Muňa seret.
Tamam bir dakika dur.
Telefon çalıyor.
Arkadaşlar ben başka model yapmak istedim ama bunu sevmedi.
Alo? Alo?
Aha.
Aa, yok. Aa, sessizlik. Alo? Eğer bana oradan bağırıyorsanız, yüksek sesle konuşuyorsanız ben şu anda duymuyorum. Çünkü telefonum bozuk ve yenisini alacak da param yok. Telefon çalıyor. Bakın. Telefon çalıyor. Bakın. Alo? Alo? Aa, yok. Aa.
Muňa seret.
Evet arkadaşlar şu an burasını yapıyorum. Şu saça bak.
Ne
Ne oldu kız?
model. Seret.
O ne? O ne hemen?
Meşhur naharlar.
Uy.
İlaç.
Mide bulandırıcı. Ne yapacaksın? Oh, Nutella.
Ne olur dursun.
Edip diyor musun? Tamam tamam tamam. Evet sana köpüler. Şeýdesene şo. Wagt boldy sana köpelýär. Uğra dejeme diýdi şeýdesene.
Bolar. Gel.
Tamam. Dur.
Mana.
Dur. Dur. Evet arkadaşlar şu an şurasını yapıyorum size söyle. Unutmuşum ben size.
Burak değil.
Ay. Ee, arkadaşlar böyle trend var ya, böyle şarkı söylüyor ve burada elini tutuyor, yanı gidiyor. Çok sıcak. Aman ne doğduğunu bilmiyorum ama bana. Saklı yüreklerimi duymam lazım sen yapma bana sevgi doğru. Abla ne yapmalı tava?
Neydi?
Evet arkadaşlar. Bakın arkadaşlar nasıl oldu? Bakın. Bakın nasıl oldu? Güzel oldu değil mi arkadaşlar? Tamam.
Gaýrat et. Şeýtdaýda, oýun etmegiň wagty däl şu wagt, düşünýäňmi bir zada?
Şimdi bana bak.
Özüm bilerin haçan oýun etmelidigini, ha?
Gaýrat et, janym, ýör öýe baraly düşündirjek, haçja bir öňüňe bir seredäýdä.
Seretjek däl men öňüme, seretjek däl.
Ay git hele de.
Balam beýtmä gaýrat et, haýyşt edýän. Haçja bir roly bir tutaý, roly bir tutaý.
Häzir bilerin näme etmelidigini. Nataşaň kimdigini aýtýaňmy ýa aýdaňokmy? Hä?
Gaýrat et.
Waý, Rubiş, muňa seret kimem? Kümejigim, muňa seret näme diýýär maňa? <laughs> Agzyndan ýuwulmadyk garynçegäň ysy gelip duran kişi, otuz iki dişinden üç sanysy abat bolan kişi meň dişime seretýär Ruby. Seň dişleň oňkudan gaty gowudyr meselem. <laughs> Agzyndan nas atyp, nas atyp ýam-ýaşyl bolan kişi meň dişime seretýär.
Eje kimle uğraşar?
Ne bileyim kız. Tövbe estağfurullah. Dur.
Dur.
Sen aytýaň sany köpelýär. Sowat bolur edeceğini. Ediş. Ben ettim. Evet arkadaşlar, şans bitmiş bulunmakta. Şunlardan da katacağım arkadaşlar. O kadar güzel ki. Bekleyin. Şuna bakın bir daha size. Bunların hepsi aynı olmalı. Boyutta. Mesela şu şu boyutta. Bu da bu boyutta. Şöyle olması lazım. Mesela bakın. Örüyorum. Bakar mısın? Size biraz yakınlaştırmam lazım. Göremiyorsunuz hiçbir şey. Ne güzel örüyorum. Ay örüyorum be. Benden hamaratçı olurmuş. Değil mi?
Evet.
Evet. Aliş.
Hı.
Birazdan da video çekebilir miyiz yine?
Meň ablam bu dişlerini
Hayır.
Neden?
etdirmek üçin üç müň dollar pul berdi. Hünji ýalak dişi bar diýip aýtmady kime? Indem şu taýdan etdir-de suwa düşüp gelip goýber kümejigim hany.
Şu an size bakarak yapacağım.
Hı.
Ay bir dakika.
Yatağımı döşeğimi.
Bana böyle Babayeva.
Näme diýýär Mylaýym şu ýokarda oka. Hmm.
Настоящий мужчина ни женщину руку не поднимать никогда.
Hmm.
Näme, näme özüne göwün etýän erkek hiç haçan gyza el galdyrmaly däl diýýär.
Hmm.
Dogrumy? Sen aýtsaň sany köpelýär. Kutumda mı kaldı acaba? Evet, burada kaldı.
Hat bolur edeceğini. Söylenip beni güymemen. Söylen bolsa uğradacağını. Kafeye daha geç kalmadın değil mi abla iş? Tamam. Ya bir otursana.
Gülçügüm meň.
Söyleyen varsa san köpelýär. At bolur edeceğini. Söylenip beni güymeme. Yakıştı. Güzel oldu. Bence kafeye böyle gidilir. Ben giderim. Siz isteyin istemeyin, ben giderim böyle. Birazdan son efektini göstereceğim arkadaşlar, size göstereceğim. Söýen sana köpelýär. At bolur edeceğim. Söýen beni güýmemen. Söýen bolsaň uğra edeceğim. Söýen sana köpelýär. Haçan uğratjak sen ejeňi. Söýen diýip meni güýmemen. Evet arkadaşlar, son halini size göstermeden önce ablacığım kalkabilirsin. Abla iş kalk. Evet arkadaşlar, ablamın son hali, aşağıya bakar mısınız? Evet, çok güzel bir model yaptım. Şöyle şurayı da kıvırcık yaptım. Burayı da kıvırcık yaptım. <laughs> Maşallah o kadar güzel oldu ki. Ay teşekkür ederim.
Canım abli.
Evet arkadaşlar, ablamlar artık kafeye gitti. Onu artık gönderdim kafeye. Arkadaşlarından aradılar ve şu an gitti arkadaşlar, saçını çok beğendi. Birazdan gelirler herhalde diye düşünüyorum. Ablam saçını o kadar beğendi ki teşekkür ederim dedi bana. Yine böyle modellerini istiyorum dedi. Ben de tamam yine yaparım dedim. Ama YouTube'da çok like gelirse yaparım dedim. Like ve abone arkadaşlar. Hoşçakalın.